Yukarıda numaralanmış cümlelerden hangileri Servet-i Fünun ve F C A T edebiyatının ortak özelliklerindendir? Batılı anlamda hikaye ve romanlarda başarılı yapıtlar verilmiştir. Batılı anlamda hikaye ve romanlar Servet-i Fünun döneminde ortaya konmuştur. Fransız edebiyatı örnek alınmıştır. Her iki dönemde de, yani Servet-i Fünun ve F C A T döneminde de Fransız edebiyatı örnek alınmıştır. Servet-i Fünuncular sembolizm, parnasizm ve realizm akımında etkisinde kalmışlar. F C A T'ciler de sembolizm akımının etkisinde kalmışlardır. Dolayısıyla her iki dönemde de Fransız edebiyatı örnek alınmıştır. Romanda realizm, şiirde ise parnasizm etkilidir. Bu Servet-i Fünun dönemi için geçerlidir. F C A T dönemi için geçerli değildir. Çünkü F C A T döneminde realizm akımına bağlı roman yazan sanatçımız yoktur. Yapıtlarında kullanılan dil oldukça ağır ve süslüdür. F C A T dönemi sanatçılarının ve Servet-i Fünun dönemi sanatçılarının üslubu, yani dil anlayışı birbirine yakındır. Her ikisi de oldukça ağır ve süslü bir dil kullanmıştır. O halde iki ve dördüncü yargılar hem Servet-i Fünun için hem de F C A T dönemi için ortak özelliklerdir. Doğru seçenek D'dir.